Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çılgın korsan oynayacağız. Çıl Bak burada çılgın korsan yazıyor.
Çılgın korsan.
Değil mi?
Hmm, çılgın korsan. Evet.
Hadi arkadaşlar önce ben başlıyorum.
Hadi başla bakalım kimin de patlayacak.
Ben tutmuyorum çünkü bir kere acıdı. Bir de burası da acıdı. Piknikte düştüm. Burada da video çekmiştik hatırlarsınız. Bugün yaptık. Hatırlarsınız inşallah. Ben görünmeyeyim. Hiç kimse hiç kimse görünmesin.
Sırayla.
Tamam mı?
Tamam.
Korkuyorum.
Hadi kızım sıra sende.
Ay. Aa. Aa.
Ben de.
Sen de tamam. Emre neydi?
Ben de patladım.
Arkadaşlar annem de kaç kere patladı sayamam. Saymayacağım çünkü ne zaman bu arada bugün sabah yapmıştık pikniği. İnşallah hatırlarsınız bana döndürme baba.
Neden sana döndürmesin?
Korkuyorum.
Öyle mi? Korkunç mu yüzü?
Ay korkunç değil de birden pat diye patlar yüzüme falan şöyle.
Anladım.
Ondan.
Tamam. Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Burası. Bak böyle korkmam. Şöyle yakından korkmam. Korkmam. Arkadaşlar şimdi ben başlıyorum çünkü bu oyunu diye diğer kutulardan daha çok seviyorum. Bu çok eğlenceli. Çılgın korsan çok eğlenceli. Şöyle kutusunu da göstereyim.
Kutusunu da mı göstereceksin? Peki.
Üç kişilik nasıl oynanabiliyor?
Dört kişi de oynanabiliyor kızım.
Oo, niye?
Hmm. Öyle oyunun kuralı bu.
Dört tane renk var ya. Dört kişilik oynanabiliyor.
Kaçım birinci kaçım ne? Şey.
Çok iyi fikir.
Ama ben sarıları alacağım.
Sarıları. Tamam. Nasıl istersen. Şimdi kim başlasın?
Hmm, si.
Biz mi? Tamam. Tutalım.
Arkadaşlar bakın. Ben bu renkleri çok beğendim.
Tutalım.
Ben bu renkleri çok beğendim arkadaşlar.
Evet.
Sal, sal, sarı ve pembe. Çok beğendim.
Sarı ve pembe.
Sıra sende.
Sarı pembe. Tamam. Arkadaşlar korku, korkuyorum. Gerçekten birden saçılanınca ödüm patlıyor. Bu baya baya. Baba niye bana korsan döndürüyor? <laughs> Niye bana korsan döndürüyorsun?
Patladı.
Tekrar başlıyoruz.
Niye bana korsan döndürüyorsun baba?
Hı.
Ben sevmiyorum. Önce ben.
Evet.
Başla.
Ben sana neyse sarıyı yapayım. Hemen patlıyor.
Pat.
Baba ne yaptın? Arkadaşlar babamın suratı zaten çok komik. Allah yakınlaştım ne yapayım? Ama
Ay kafanı da vurdun.
Sıra sende.
Arkadaşlar <laughs> Kafamı bunun
Pat.
Baba ödümü patlattın. Baba hızlı yapma. Elim patlar. Ben yavaş. Baba korsan döndürme diyorum.
Kendisi dönüyor.
Allah'ım ya Rabbim.
Kesin bende patlayacak.
Allah'ım ya Rabbim. Şükür.
Biliyordum.
Arkadaşlar bu sefer annem üzülecek o yüzden ona da çak bence. Önce anneme.
Peki. Hoppa.
Ben sana siz. Baba annemle birlikte. Dur annem çaksın.
Çeksene.
Senin bana çakman lazım.
Aferin. Ya tamam yeter.